Muğla Valiliği himayesi ve koordinasyonunda Marmaris Kaymakamlığı bünyesinde gerçekleşen Pedalla Marmaris etkinliği, ilçe merkezinden başlayarak İçmeler Mahallesi'nde yangından en çok zarar gören bölgede sona erdi. Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı yetkililer doğaseverlere fidanı nasıl dikmeleri gerektiğini anlattı. Etkinliğe katılan protokol ve bisikletlilerse 3000 fidanı toprakla buluşturdu. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi öğrencilerinin bisikletleriyle katıldığı şenlikte katılımcılar bakın neler söylediler.
Ve 100 kişiyle katılım sağladık gibi yaklaşık olarak. Tabii bu etkinlikleri biz bölgemiz buna çok elverişli olması nedeniyle yeryüzünün cenneti olarak bilinen Muğla'da spor toplumsal yaşamın bence temeli. Sporun üzerine birazdan ağaç dikimi yapacağız. Biliyorsunuz yakın zamanda orman yangınları olmuştu bölgemizde. Ağaçlarımızı dikerek gelecek nesillere yeşil bir dünya bırakmayı hedefliyoruz.
Yani bunlara sebep olanların mutlaka mutlaka çok ağır şekilde cezalandırılmaları lazım.
Biz zaten sürekli fidan dikimi etkinliği yapan arkadaşlarımıza destek veriyorduk Çevre Koruma Derneği olarak. Ancak katılımın az olduğunu gördük. Bu bizi üzüyordu. Yangındaki gibi herkes gönüllü koşmadı dikime. Halbuki bu daha önemli. Yani yangında halk bir şey yapamaz ama dikimde onlara çok ihtiyacımız vardı. Dolayısıyla farkındalık yaratmak amacıyla bir şeyler yapalım dedik. Hadi bisiklet koyalım dedik ama bizim küçük bir etkinlikti. Marmaris'te bir 20-30 tane bisikletle fidan dikimine gidelim istedik. Fakat Sayın Valimiz Orhan Tavlı projeyi çok beğendi. Onların da bisikletle ilgili çok çalışmaları varmış. Bu çalışmaların içerisine alarak destek verdiler ve Muğla geneline, hatta Muğla dışından da bisiklet, doğa dostu bisiklet sporcuları katıldı, dernekler katıldı, gruplar katıldı. Bir anda böyle şenliğe dönüştü, hemen etkinliği şenlik adına çevirdik.
Umut ediyorum ki birkaç yıl içinde yeniden yanan bölgelerde yeniden kızılçamların ve diğer diktiğimiz karışık ormanların yeşerdiğini göreceğiz.
Evet, poşetlerimizi lütfen sağa sola atmayalım. Kenara koyalım.
Durun, ilçe tarım müdürü geldi. Hemen size yardım edecek.
Marmaris'ten sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Şimdi bisikletçilerimiz bugün çevreci bir etkinlik yapıyor. Bize ağaç dikiminde yardım ediyorlar şu an İçmeler bölgemizde. Geniş bir katılım var. Şu an 3000 fidanı toprakla buluşturduk. Bugün aslında pedaller doğa için, ağaçlarımız için dönmüş oldu. Biz bu güzel etkinliği valilik olarak destekledik. Bisikletçilerimize, doğa severlerimize elimizden gelen katkıyı sunduk.
Bildiğiniz üzere 2021 Temmuz 27'de bir orman yangınıyla karşılaştı. Bu bölgede gördüğünüz alanların neredeyse tamamı maalesef yanmış bulunuyor. Biz de bir an önce bu sivil toplum örgütleriyle ve kamu kurum kuruluşlarıyla, belediyelerle el birliğiyle buraları tekrar yeşillendirme, ağaçlandırma çalışmaları yapıyoruz. Birilerinin işte yanan yerlerde otel yapılacak, villa yapılacak sözlerine inat, yanan yerlere yine fidan dikip oraları en kısa sürede yeşillendirmeye çalışıyoruz.
Biz Nurettin Gençalioğlu Anadolu Lisesi'nde okuyoruz. Son sınıfız, 12. sınıf öğrencisiyiz. Buraya bisikletlerimizle geldik. Müdürümüz Nursel Çelebi sayesinde bu etkinlikten haberimiz oldu ve tam tamına 17 tane fidan diktik bugün.
Değerli misafirlerimizle bir ağaç dikme etkinliği yapıyoruz. Bisiklet sürdük, şimdi ağaç dikiyoruz. Dolayısıyla bu hem bizler için çok anlamlı, güzel, keyifli bir gün oldu.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Hoş bulduk. Geçmiş olsun.